SuudiArabistan futbol ülkesi olabilir mi? Ronaldo, Benzema, Kante ve daha fazlası. Dünya futboluna damga vuran isimler futbolun yeni evi Suudi Arabistan'da buluşuyor. Hedef Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmak. İspanyol basınından El Mundo'nun haberine göre Suud yönetimi transfere 20 milyar euroluk bütçe ayırdı. Evet, yanlış duymadınız. Tam 20 milyar euro. Bu bütçeyle neler alınmaz ki? Zidane'ı Erzurumspor'a getiririz. <laughs> Futbola geri döndürürüz yani. Ronaldo transferiyle fitili ateşleyen Suudiler ardından Benzema'yı da transfer etti. Bu yıl 16 takımdan 18 takıma çıkarılan ligde 42 farklı uyruktan 125 futbolcu yer alıyor. Dünya futbolunun performans sanatçıları olarak bilinen Brezilyalılar 27 futbolcuyla ligde en fazla yer alan ülke konumunda. Suudiler 2030'a kadar ligin toplam gelirini 120 milyon dolardan 480 milyon dolara, ligin piyasa değerini ise 800 milyon dolardan 2 milyar dolara kadar yükseltmeyi hedefliyor. Ülkemizde futbol oynamış birçok kişinin de yer aldığı ligde Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jorge Jesus da El Hilal'ın başına geçti. Milli futbolcumuz Berat Özdemir'in de yer aldığı El İttifak takımının başına ise Steven Gerrard getirildi. Anlaşılan Suudiler 2030'a kadar futbol dünyasının birçok ünlü ismini liglerine kazandırarak futbol ülkesi olmayı başaracaklar. Peki Suud Ligi'nde başka hangi yıldızları top koştururken görebiliriz? Yorumlara bekliyoruz.